Kabahat sende değil aslında güzel kızım. Annen işte, annen çok şımarttı seni. Ama bundan sonra olaya ben el koyuyorum. Ben ne dersem o olacak.
Zübeyir çek kenara, ineceğim ben.
<laughs> İnsan böyle böyle deliriyor demek.
Zübeyir çeker misin kenara?
Ne bakıyorsun lan boncuk boncuk? Sen ne zamandan beri benim lafımın üstüne laf dinler oldun?
Olur mu başkanım, sen ne dersen o.
Ha.
Durmazsan açar atlarım.
Pelin bak.
Açar atlarım dedim. Hangimiz daha deli izliyordu ya baba. Gör bakalım.
Çeksene ulan saat yiyecek kız. Pelin. Kızım dursana yahu. Pelin. Kızım. Ey ya Rabbi ya Resulallah. Ya yapma işte şunu.
Baba bak beni anlamanı beklemiyorum tamam mı? Ama lütfen bana engel olmaya kalkma. Ben oraya gideceğim.
Evladım bu herif yaramaz. Ya düğün günü bırakıp giden adam için değer mi bu rezilliğe?
Baba ben onun yüzünden katlanmıyorum ki bu eziyete. Senin yüzünden katlanıyorum.
Ben seni sevmekten başka ne yaptım? Sana ne kadar düşkün olduğumu bilmiyor musun?
Bilmem mi baba? Sen benim kahramanımsın.
Ee, öyleyse.
Yıllardır anneme nasıl baktığını görüyorum. Gözlerindeki o ışığı. Ya onca didişmenize, onca kavganıza rağmen birbirinize nasıl hala ilk günkü kadar aşık olduğunuzu. Beni sevecek adam da bana senin anneme baktığın gibi baksın istiyorum baba. Ben hep böyle bir aşk istedim.
Ya, tamam da kızım, yani bu el alemin restoranında çalışmak bilmem ne, olacak iş değil.
Olacak. Ben Rıza Seyhan'ın kızıyım, savaşacağım. Baba, bu restoran benim savaşım. Aşkla savaşım.